Dizinin en çok dikkat çeken unsurlarından biri oyunların yaratıcı ve ölümcül yapısı. İlk iki sezonda oyunların tasarımına dair ipuçları yatakhanelerde yer alan çizimlerde saklıydı. Bu gelenek üçüncü sezonda da devam edecek gibi görünüyor. Yatakhanedeki bir çizimde devasa tırmanma parkuru dikkat çekiyor. Bu oyunda oyuncular yüksek irtifada birbirleriyle yarışacak ve en ufak bir hata düşüşle dolayısıyla ölümle sonuçlanacak. Cam köprü oyununa benzer bir gerilim yaratması beklenen bu oyun fiziksel dayanıklılığı sınayacak. Kore'nin geleneksel oyunlarından Dong Dong'un modernize edilmiş bir versiyonu. Oyuncuların fiziksel koordinasyonlarını ve grup çalışmalarını test edecek. Oyuncuların ellerini tutarak bir tren oluşturması ve belirli komutlara uyarak hareket etmesi gerekecek. Ancak bir oyuncunun hatası tüm grubun elenmesine yol açabilir. Başka bir teoride oyuncuların taş olarak kullanıldığı bir satranç oyunu var. Her bir taşın ele geçirilmesi o oyuncunun elenmesi, muhtemelen ölmesi anlamına gelecek. Bu oyun stratejik düşünme becerilerini ön plana çıkaracak ve liderlik özelliklerini sınayacak.